Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uçağa gidip tatile git... E, ay ben bir şey söyleyemiyorum ya, Allah Allah. Ta tatile geçme... Ay tatile gitme <laughs> maceramızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son maalesef ki arkadaşlar e, canavar bizi yemişti arkadaşlar. Ama bugün arkadaşlar korkusuz bir şekilde tatile gideceğim. Tabii normal bir tatil değil tabii ki de arkadaşlar. Ay dur. Heh. Ve arkadaşlar bugün bu canavarla yüzleşmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar bugün arkadaşlar yanıma birazcık Robux da aldım arkadaşlar. Yani Be, be, belki de çok istediğiniz ro, ro, Robux işini şu anda ya ya ya, ya yaptım. Cebimde şu anda otuz ro, e, Robux var arkadaşlar. Duruma göre çoğaltabilirim ama öldüğümüz zaman can, can, canlanabileceğiz arkadaşlar. Ve isterseniz arkadaşlar başlayalım. Şöyle en çok kalabalık olan, ay dur. Ay şurayı girelim arkadaşlar. Ba bakın ben en arkadayım. Ve hızlı bir şekilde başlayabildik arkadaşlar ga galiba. Evet arkadaşlar bugün canavarla yüzleşmek için ta tatile gidiyoruz derken koltuklar yine arkadaşlar yüklenmemişler. Bu e, sıkıntılı. Evet, aynen. Sıkıntılı yani. Arkadaşlar yani inşallah yüklenirler. Yani be, be, belki bir sıkıntı yapmaz ama zaten aşağıdaki e, şeyleri ben bir önceki videomuzda okumuştum arkadaşlar. O yüzden e, benim koltuğum nerede? on beş A. on beş A. on beş A nerede ya? He tamam arkadaşlar. Şu anda koltuklarımız da yüklendi gördüğünüz gibi. Ya on beş A nerede? on beş A, on beş A, on beş A, on dört A burada. Ve işte arkadaşlar on beş A. Çok kenarda bir yere oturmamız gerekiyor ama arkadaşlar valla çok kötü bir ko- ko- koltuk yeri seçmişiz ya arkadaşlar.
Neye neyse çünkü bir tür türbülansa gireceğimiz için arkadaşlar oturmamız gerekiyor. Şu anda arkadaşlar dışarıdan cama da bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Buradan da teknolojik televizyonları izleyebiliriz arkadaşlar. İnşallah bu türbülans yapmaz. Bu arada arkadaşlar bugün canavardan falan da korkmayacağım arkadaşlar. Çünkü tamamen donanımlı bir şekilde geldim arkadaşlar. Merhaba yolcular. Kaptanınız mı konuşuyor diyor. Yok. Akşam olmuş arkadaşlar. Neyse. Ee, İngilizce gitti arkadaşlar bende. <laughs> Neyse. Artık kalkalım be arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu şekilde bir kalktık. Şu anda. Başka bir türbülansa girmezsek iyi olur arkadaşlar. Evet. Canım evet arkadaşlar. Ne, ne olduğunu bence hepimiz biliyoruz arkadaşlar şu anda. Can, canavar ge geliyor arkadaşlar. Kim ne derse de desin şu anda canavar geliyor. Evet. Lütfen sakin olun. Gü güçleri e, tamir edeceğiz diyor. Şimdi tüm ışıklar sönecek arkadaşlar ve canavarla yüzleşeceğiz. Daha daha doğrusu bir kısmıyla arkadaşlar. Hadi ama artık sönsün. Oh my god diyor. Motorun üzerindeki canavar da ne? Neyse arkadaşlar. Oh my god, hepimiz öleceğiz. Canavar neredesin? Allah seni ne yapmasın. Arkamızda. Tamam tamam. Arkamızda şu anda arkadaşlar. Arkamdan geliyor herhalde. Hayır buradaymış abi. Canavar mısın? Nesin kardeşim ya? Burada burada. Anam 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 anam. Allah oradan geliyor şu anda arkadaşlar. Orada orada. Kaçın kaçın arkadaşlar kaçın. Tamam tamam korkmayacağım arkadaşlar. Korkuyorum ama ben gene de korkmayı başarıyorum. Şu anda sağda arkadaşlar. Sağda kıza saldırdı. Lan burada. Abi koş. Koş abi, oradan geliyor. Oradan geliyor arkadaşlar şu anda oradan geliyor. Gelme. Gelme gelme. Tam arkamda. Tam arkamda. Tam arkamdasın yavrum. Ben ne diyorum ya? <laughs> İyice arkadaşlar kafayı sıyırdım. Buradan geliyor. Abi. Ya ben, ben de iyice kafayı sıyırdım ya. Tövbe tövbe. Oh be.
Neler söyledim öyle ya. <laughs> Tövbeler tövbesi. Ay neyse. Biz en iyisi arkadaşlar şu anda yerimize oturalım. Evet. Evet, şu anda e, pizzalar getiriliyormuş. Normal arkadaşlar. Dünkü videodaki gibi bu pipi pizzayı arkadaşlar yemeyi düşünmüyorum. Çünkü kesin olarak zehirli olduğundan eminim arkadaşlar. Yani birkaç tane test ya yaptım arkadaşlar. Daha doğrusu yapmadım ama pizzanın zehirli olduğundan eminim yani. Şu anda gayet gayet sa sakiniz arkadaşlar maşallah. A bak o pi pizzayı yiyemeyin diyor. Bak do doğru söylemiş. Hatta ben durun aynen diyeyim. <laughs> Abi ya. Dün, dünkü videoda da birisiyle konuştuk, bugünkü videoda tövbe tövbe. Türbülansa gireceğiz diyor. Bir e, e, ay unuttum arkadaşlar ne, ne neyse. Ama şu anda uçağın dü, dü, düşeceği anlamına ge geliyor arkadaşlar. Uçak birazdan düşecek de ben arkadaşlık isteğini kabul edemem abi. Eğer ta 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 takipçimse kabul ederim ama bi, bi, bilemedim. Belki de ta, ta, takipçim değildir. Ama arkadaşlar ta ta takipçilerim olarak şu anda söylüyorum, bana arkadaşlık isteği atarsanız ben arkadaşlar kabul ederim. Size Allah ne oluyor lan? Ben böyle kaldım. Ne kadar arkadaşlar sakat diyor da dur bir dakika. Takipçim misin? İnşallah takipçimizdir arkadaşlar. Eğer takipçimse e, Allah konuşamadım. Takipçimse kabul ederim. O da benim kim olduğumu bilmiyor ya. Ben konuşamam, video çekeyim diyeyim. Konuşama, video çekiyorum. <laughs> Abi ben ne yapıyorum ya?
Ay arkadaşlar ölüyorum ya. Evet tamam, konuşamıyoruz arkadaşlar. Aa, ben de söylüyorum arkadaşlar. Koy gitti. Dinleyin. Herkes e, ben ne diyorum bakayım. E, kurtulmak için bu yüzden kanada atlayın de, dedim arkadaşlar. Kanalın adı ne diyor? Hmm, ya abi söyleyemem. Yani şimdi sen e, ya şeysen e, ay arkadaşlar neyse söz sö söylüyorum. I am, hadi söyler misin? Ahmet. on dokuz abonem nem var diyeyim neyse. Evet arkadaşlar. Hey bakın di diyorum şu anda bir adaya de, de geldik ve köpke balığı arkadaşlar. Köpke balığı şu anda geliyor. Evet arkadaşlar. Ee, hadi koş koş. Oğlum düştün düştün çabuk çık kanada. Herkes arkadaşlar öldü, son üç kişi kaldık. Hobilik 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 hobilik. Anam! Çık dışarı. Heh. <laughs> Arkadaşlar ya. İnşallah ta takipçim olursun. Vay be. Teşekkürler adamım. Neyse arkadaşlar. Yeni bir yirmi aboneye özel özel yeni, yeni seri arkadaşlar. Tüm takipçilerime e, bu, bu bunu söz, sö, söylüyorum. Özel olarak ye Ağır kardeşim. Ama bak. Tamam. yirmi. Ay arkadaşlar <laughs> ama yazdım bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda e, yirmi abone özel arkadaşlar yeni seri arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? E, be, be, beğeni beğenmenize gö göre de arkadaşlar şey yapacağım. E, e, o seriyi değiştireceğim arkadaşlar.
Daha önce gördüğüm garip canavar hakkında konuş diyor arkadaşlar. Ehem ehem tamam. Evet arkadaşlar, biz en iyisi hikayemize dönelim arkadaşlar. Ya hani bu canavar arkadaşlar bayağı bir te tehlikeli. Bakalım bu videoda canavarı yiyebilecek, ay pardon, yenebilecek miyiz? Bir türlü konuşamadım ya. Durun bir dakika, şuna bir arkadaşlık isteği atalım. Artık arkadaşlar tüm takipçilerimi arkadaşlar arkadaşım olarak alıyorum arkadaşlar. Şey e, şu, şu, şu şekilde söyleyeyim. Benim oyuncu adım A E beş M arkadaşlar. Bu, onu yazarsanız ben de arkadaş olabilirsiniz. Tüm takipçilerim. Evet arkadaşlar. Şu anda bu mağaraya girmemiz lazımdı. Elmasını, elmanı yesene kardeşim. Neyse. Ne, neyse neyse. Bu benim bir ta takipçim arkadaşlar. O yüzden öyle söylemesem iyi olur. Neyse. Ş ş ş şaka yapıyorum zaten. Evet arkadaşlar. Canavarla yüzleşmek için arkadaşlar şu anda bu mağaraya girdik arkadaşlar. Ve bu mağara mağaradan çık çıkmak için ise parkur arkadaşlar. Hiç sevmem ama maalesef <laughs> yapmak zorundayız. Ee, bir süre sonra mağarayı yıkılacak dedim ben arkadaşlar. Şöyle abi hız, daha hızlı olmalıyım arkadaşlar. Daha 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 hızlı. Ay konuşamadım bir türlü ya. Tövbeler tövbesi. Hobilik, hobilik. Çabuk abicim, çabuk. Çabuk, çabuk abi, çabuk. Yahu çabuk olsana. Ay beşmem, hadi koş. <laughs> Ahmet gücü. İşte bu arkadaşlar. Vardım da. Hiç kimse aramadı mı ya? Herkes ölmüş. Arkadaşlar bir tek ben kaldım. Ta ta takipçim de öldü arkadaşlar. Abo yine abo. Neye neyse arkadaşlar ya. Allah Allah Allah. Arkadaşlar canavarla tek başımıza arkadaşlar yüzleşeceğiz arkadaşlar galiba. Hazır mıyız arkadaşlar? Mağaradan çıkıyoruz. Ve mağarayı yıkılırken ben de buradan çıkar mıyım artık? Çıkmak istiyorum abo. Sonunda kaçtım. Dedim arkadaşlar. Yine bir sis çöktü, bir karanlık oldu ya. Galiba arkadaşlar adadaki Odunları toplamamız la la lazım. Kendime bir kamp ateşi kurmayı düşünüyorum arkadaşlar çünkü. Şu anda arkadaşlar hiçbir şey sö söylemiyorum arkadaşlar yalnız ya. Abo. Neyse. Arkadaşlar şu anda da, dağın tepesinde beklerken ben ne nereye geldim ya? Birisinin beni izlediğini hissediyorum dedim arkadaşlar. O hayır. E, maha mağaraya gitmeliyim dedim. Aa, zaman bitmeden labirentten kaç demiş. Labirente girdik arkadaşlar. Hayır, çıkmak sokak ya geldim canavar da arkamızda arkadaşlar. Bu arada hadi Ahmet Muhsin koş, Ahmet Muhsin koş, Ahmet Muhsin hadi. Arkadaşlar varmak üzereyim. Hemen arkadaşlar çıktım. Çık çıktım ki çıktım ki küçük canavarcık. Hemen arkadaşlar şu anda canavardan kurtulduk arkadaşlar. Ama çok heyecanlıyım ya. Bakalım ne, ne, ne olacak arkadaşlar. Can canavarın çıkmasını bekliyorum herhalde. Yüzleşeceğim arkadaşlar o canavarla. Arkadaşımız da öldü ya valla. Ta takipçimiz. Evet arkadaşlar tekrardan söz söyleyeyim. Allah. La labirent çökmüş arkadaşlar. Sıkıntılı bu iş. Tamam ben ben iyisi kaçayım arkadaşlar şöyle. Kafes var. Arkadaşlar kafes var burada. Su çok garip olmuş ya arkadaşlar. Su, suya ne olmuş böyle? İnşallah ta takipçimiz arkadaşlar ger gerçekten sözü özünde durur ve ta takipçimiz olur arkadaşlar. yirmi abone özeldi arkadaşlar. Bir ee, ya işte ya yine bir ses ses seri yapacağım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bekliyoruz ama ne yapmam lazım acaba? Burada bir tane odun var. To toplayamıyorum ama ya. Hmm. Ee, hava soğudu mu diyorum. Oh hayır dedim.
Ee, elmalar anlamadım ama neyse. <gasps> Elmalar zehirliydi arkadaşlar. otuz Robux'umu harcıyorum arkadaşlar. El- Elmalar ze- zehirliymiş. Neyse ki arkadaşlar otuz Ro- Robux'um sayesinde arkadaşlar kurtuldum. Ama tabii Ro- Robux'um azaldı arkadaşlar. Ne, ne yapalım? Elmaları keşke yemeseydim abi ya. Ze- zehirlendim arkadaşlar. Şu anda benim ne yapmam la- lazım? Bu, bu kafesin içinde bekliyorum ama pekala guys, ga- galiba sizden bahsediyorum. Bir ateş yakmamız la, la- lazım. Şu an çok çok soğuk oldu dedim arkadaşlar. Ee, odunları bulalım dedim arkadaşlar. Evet. Ka ka kamp ateşi için günlük mü? What the <laughs> neyse. Odunlar acaba neredeydi arkadaşlar ya? Odunları şimdi toplamamızı istiyor ama ben, ben bir bu, bu olunca arkadaşlar size bir sü- söyleyeyim en iyisi. Bir tane buldum arkadaşlar. Sıradaki oduna geçelim. İkinci odun. Hadi. Heh. Arkadaşlar üçüncüyü ben bulamadım ama. Yok abi, hiçbir yerde yok. Arkadaşlar e, yani benim illa bu canavarla yüzleşebilmem için odunları toplamam mı lazım? Buldum arkadaşlar, buldum buldum. Tümünü buldum. Bir arkadaşlar bir ateşi yakalım. Good job dedim. Ee, bu, bu ateşi hem ışık olarak hem de ısınmak olarak kullanabilirim dedim. Ha? Arkadaşlar bu kendi kendine yandı. Ben e, uzakta ne oluyor? Ateşe ne oluyor? Arkadaşlar. Canavar! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar canavar geldi. Arkadaşlar yüzleşmem lazım. Orman yanıyor.
Ormanı ya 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 yakıyor arkadaşlar. Allah arkadaşlar koşun. Ormanı yakıyor resmen. Arkadaşlar şu anda ben sağ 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 sahilin e, dışlarına ilerliyorum. Hayır git git Allah aşkına ya abicim. Arkadaşlar Robux gene Robux arkadaşlar. altmış Robux mu? E abicim bu çoğaldı ama ya Allah Allah. Bu şey ama arkadaşlar ya. altmış Robux ne? Ben bir bir ara bir videoyu keseceğim ama Robux almak zorunda kaldım. Abi ya. Daha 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 doğrusu yedekte Robux'um vardı ama ne neyse. Abi sabah oldu arkadaşlar. Su şu anda ze ze zehirliymiş. Çık abi sudan. Arkadaşlar ya ben, ben ne yapacağım ya? İki kez öldüm arkadaşlar ve Ro Robux'umu çok fena harcadım ya. Sırf arkadaşlar video çekmek için arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar video harcadım. Oğlum gökyüzüne ne oluyor lan? Samanyolu galaksi. Uzaylılar mı? Dur bir dakika. Şaka bu abi. Şaka mı bu abi? Uzaylılar mı? Yok artık. Arkadaşlar uzaydan uzaylılar geldi. Kaçın. Kaçın arkadaşlar. Oh my god diyorum. Ya bir de uzaylısı eksikti arkadaşlar ya. Cacı canavar vardı bir de uzaylısı eksikti ya. Evime dönmek istiyorum. Abi gökyüzüne ne oldu böyle arkadaşlar? Canavar. U F O'ya gir. U F O'ya mı girmem lazım? Uzaylılardan kaç. Ar- arkadaşlar canavarı mı seçerdim uzaylıyı mı? Ben arkadaşlar uzaylıyı seçiyorum. Ben nereye geldim? Tövbeler tövbesi. Arkadaşlar bu nasıl bir sondur böyle ya? Gene bir parkur arkadaşlar burada. Ana! Kazandık arkadaşlar. Zafer gizli son iki arkadaşlar. Bir tane he, birden fazla son varmış arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir sonraki sonlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Siz, sizin için bu videoda çok fazla Robux harcadım arkadaşlar. Lütfen abone olun. yirmi abone olalım.